P K K teröristleri propaganda alanı olarak bu defa Güney Kıbrıs Rum yönetimini seçti. Ellerine paçavraları alan teröristler halay çektiler. Öte yandan Kıbrıs Barış Harekatı'nı yasa dışı olarak tanımlayan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'a Dışişleri Bakanlığı tepki gösterdi.
Ellerine P K K paçavralarını alıp halay çektiler. P K K'lı teröristler bu defa Güney Kıbrıs Rum yönetiminde sahneye çıktı. Yaklaşık elli örgüt mensubu piknik alanında toplandı. Örgütün yaptığı kanlı eylemler için kutlama yapıldı. Teröristler ellerinde P K K paçavraları taşıdı. Halay çekip sloganlar atarak terör propagandası yaptı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi P K K'nın Suriye uzantısı P Y D Y P G'ye Ocak ayında ofis açma izni vermişti. Kıbrıs'ta terör propagandası yapılırken Atina'dan gerilimi artıracak açıklamalar geldi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Kıbrıs Barış Harekatı'na dil uzatmaya kalktı. Harekatı yasa dışı işgal olarak tanımladı. Ankara'dan o açıklamaya tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı müdahalenin yasal ve meşru olduğunu vurguladı. Türkiye'nin Kıbrıslı Türklere karşı akan kanı ve şiddeti durdurmak için bölgeye müdahale ettiğine dikkat çekildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.